Hatice Külcü, Esra Erol'un konukları arasındaydı. Eşi tarafından ihanete uğradığını iddia ediyordu. Kulağa sıradan bir hikaye gibi gelse de başta mesele bambaşkaydı.
Eşim Tolga ile üç buçuk yıldır evliyim. Üç yaşında bir oğlumuz var. Eşim son zamanlarda telefonu yanından ayırmaz oldu.
Gördüğü videolarla hayatının şokunu yaşadı.
Takarım kocamı koluma, hadi kendi yoluna.
Meğer bir yıldır ikimizi birlikte idare ediyormuş.
İhanetin sancısıyla sağlığından oldu.
Hastaymışım ya Tolga, ben hani elli beş kiloydan otuz beş kiloya düştük senin yüzünden.
Hatice Külcü yirmi iki yaşında bir çocuk sahibi genç bir kadın. Onu Esra Erol'a getirense üç buçuk yıllık evliliğinde ihanete uğradığı iddiasıydı.
Bir senedir hayatında başka biri varmış abla. Daha ben üç buçuk dört ay önce öğrendim. Ya ben bunların hiçbirini hak etmedim. Küçücük çocuğum vardı, ortada kaldım tek başıma. Ya ailem ona göre, ailesi ona göre.
İnsan haksızlığa uğruyor değil mi?
Evet. Kayınpederim daha önceden bunları görmüş.
Hı hı.
Şeyde, gazinoda.
Hı hı.
Uya- evet, uyarmışlar beraber.
Müzikolde.
Neden böyle yapıyorsunuz? Baba bırakacağım, yapacağım, bir hata yaptım, boşluğa geldim demiş. Tamam oğlum demiş. Sonradan kendisi geldi, itiraf etti zaten, bana söyledi. Benim hayatımda biri var. Ben seni istemiyorum. Sen zaten hastasın. Ben senin gibi dedi, kemik karıyı ne yapacağım dedi.
Vallahi senin kemiklerin üzeri yağla kaplanır ama e, onun e, giden merhameti bir daha yerine gelmez.
Genç kadının başka iddiaları da vardı.
Bir boşanma davası açtın mı?
Evet, açtım.
E, seni boşamayacağını söylüyormuş.
Evet, boşamayacağım.
Neden?
Sürünecekmişim.
Yaşadıklarını anlatırken kelimeler boğazında düğümleniyordu.
Ben bunları hak etmedim Esra abla. elli kiloydum, şu an otuz beş kiloya düştüm. Çalışamıyorum, yapamıyorum. Bir sürü üstüme borç yaptı, bıraktı gitti. Kredi borcu yaptı üç yüz milyar kadar.
O para nerede?
Kadın da yedi.
Aynı dakikalarda ihanetin tarafları Tolga Külcü ve Elif Polat bağlandı yayına.
E, Tolga Külcü yanınızda mı?
Siz beni dinlemeden e, o kadını dinliyorsunuz sadece.
Ama çünkü resmi nikahlı eşi o.
Evet.
Şu anki bu durumdan dolayı herhangi bir utanç hissediyor musunuz?
Yok abla, neyini istediğim? Boşanacakmışızdır. Bitmiştir bir amacı falan olabilir.
E neden gelmiyorsun boşanmaya madem Tolga Bey?
Tamam, mahkemeni açtın. Biz de anlaşma şekilde boşanırız. Tamam.
Tarafların gergin yüzleşmesi Esra Erol'un araya girmesiyle son buldu.
Lütfen çık gel. Bu kadın hayatından çık git artık.